İnsan diye nitelendirdiler peygamberi. Tövbe estağfurullah. Şeytan çirkin yerlerini birbirlerine göstermek için vesvese veriyor. Demek ki vesvese haya yerlerinden çıkıyor. Haya yerlerini, videolarını seyretmeyenlerde vesvese olmaz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hanımı Ayşe-i Sıddıka radıyallahu anh'a biz diyor ne o benim ne de ben onun hiçbir zaman haya yerlerimize bakmadık diyor. Vesvesenin kaynağı bak haya yerlerden kaynaklanıyor. Çünkü vesvese verdikten sonra bak anlıyor musunuz? İz takip edin. Şeytan vesveseyi havaya verince, havada Adem'e verince yediler. Yiyince ne oldu? Haya yerleri açıldı. O meyvenin neyse yenince haya yerleri çıkıyorsa bir adam anla işte daha televizyon internette seyredince haya yerinin ortaya çıkıyor. Meyve işte bu yani. Bir tanesi bu. Bir tanesi bu yani. Anlıyor musunuz? Yenilen bir şeyle hayası açılıyorsa yenilen bir şey. Şimdi ne yiyoruz? Gözle yiyoruz. Kulakla yiyoruz. Burunla, dille, elle yiyoruz. Haya yerin açılıyor. Üstü açılıyor. Neyle kapatmaya çalıştı acele, acele, alele? Yaprak, cennet bay yaprakları ile. Cennet yaprakları nedir? Cennet yaprakları nedir?
Takva.
Takva. Takva ile siper değil mi? Örtüyorsun seni. Yani ne haya yerini açıyorsa kardeşim o yemektir işte. Meyve odur. Kimisinin odur, kimisinin odur işte. Yiyince bu açılıyor. Vesvesenin de kaynağı bu sistemden çalışıyor.
Haram yiyende de normalde.
Mesela çocuklara vesvese olmaz, delilere olmaz, hayvanlar olmaz. Çünkü bu sistem çalışmıyor. Efendim abi.
Zahirde de öyle yani haram yeme, haram yediği zaman o noktadaki hayası kalkıyor yani artık her şey serbest oluyor yani.
Evet. Mesela dün şey burada yapmadık o dersi. İnşallah yayınlanacak bugün yarın. Ee, Risale-i Nur anlamıyor. El cevap. Haram yiyorsun. Haram yiyorsun. Onları bir sıraladım. Bildiğin gibi değil. Haram yemek nerelere mal oluyor? Neredeydi o?
Herkes için o denilebilir mi abi o manada? Mesela bazıları fikir noktası.
Hayır. Herkese denilir ama yemek, gözle yemek, kulakla yemek, burunla, dille, elle. Video seyrediyorsun. Haram diline sokuyorsun. Müzik dinliyorsun. Anlamasın tabii. Haramla beslenen bir ruh nasıl anlar, anlar onu?
Onu bir e, şöyle yayınlanacak bir de, ders var. Çok hoş. Çocuklara, o ortaokul çocukları kampımız var ya dershanemizde. Onlara yaptım. Dersin adı şu. Güler yüz ve haram yemek. Hatta somurtkanlık bile haram yemekten kaynaklanıyor. Vesaire. Yani bir, bir dinlemek lazım onu. Çok ilginçtir. Şimdi konumuz o değil. Ama haram yemeği lütfen ağza vermeyin. Gözle haram yemek, kulakla haram yemek, yani gözle duymak, kulakla görmek. Üstad kullanıyor lemalarda. Ben diyor Van'daki o hadiseleri gözümle değil, kulağımla görüyordum. Kulağımla değil, gözümle işitiyordum. Şeytan çirkin yerlerini birbirlerine göstermek için vesvese veriyor. Şeytan onlara diyor ki bak mealen, Rabbiniz başka bir sebepten dolayı değil, sırf ikiniz de birer melek ya da ebedi kalıcılardan olursunuz diye sizi şu ağaçtan men etti. Namussuza bak. Ve onlara elbette ben size öğüt verenlerdenim diye yemin etti. Çünkü yalan yoktu. İlk defa yalan oluyor. Onun için o ağacın meyvesini tattılar ve üstleri açıldı. Haya yerleri açan her şey meyvedir. O meyveye varma her şey vesvesedir. Anladık mı bak? Haya yerlerini açan her şey meyvedir. O meyveyi yediren her şey vesvesedir. Herkese göre değişti. Adem de ey Rabbimiz ya olduktan sonra biz kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize rahmetinle muamele etmezsen muhakkak ziyana uğrayacaklardan oluruz. Yani ne kadar hikmetli bir günah ki tövbeyi ilk defa tövbe oluyor şimdi. İlk defa tövbe oluyor. Tövbe sistemini, farkındalığını getirdi bize. Ne kadar güzel oldu benim için. Beni fazla o kadar birinci derece alakadar bu ediyor. Yani tövbe sistemi ne olur içimi, ben çok acebime gidiyor. Tövbe sisteminin çıkmasına sebep olmuş Adem. İyi ki öyle oldu. Tövbe çıktı. Olan bir günah ama milyarlarca insan kurtuldu.
Tevvab ismi tecelli ediyor.
Tevvab ismi. Ya o kadar hoşuma gidiyor ki yani. Yani hakikaten tiyatral, tiyatral, tiyatral bir anlatım var Kur'an'da.
Sembollerle nasıl konuşuyor? Onu anlatırken ey beni Adem derken ey beni insan, ey beni insan, ey insan diyor. Ya ehlel, ey ehli, ya ehlel kitap, ey ehli kitap, ey ehli mektep diyor diyor. İnşaat da geçiyor değil mi? Ey ya ehlel kitap derken ey, ey ehli mektep, ey Adem yasak meyveyi yeme derken ey Hasan o meyveyi yeme, haya yerin açılır. Nedir ya Rabbi haya yerimi o meyve? Haya yerini açan şeydir.
Üstad diyor ya, Rusya'da kadın erkek beraber giriyorlar diyor.
Evet. Televizyonu aç, telefonu aç. Aç telefonu, gir videoya. Banyo yapma icap etti. İşte yedin meyveyi. Meyve işte. Simge ve sembol. Hayranım ey Kur'an sana. Ya Rabbel Alemin, canlı ve ruhlu olan ve mahluk olmayan Kur'an'a selamımızı ilet ya Rabbi. Sana sonsuz hamd ve şükürler olsun ki böyle bir anlatımlı Kur'an gönderdi. Sana hamdolsun. Simge ve sembol. Aynı hakikati ya Rabbi evveluhu çekirdek gibi, ahiruhu meyve gibi, zahiri, zahiruhu ağaç gibi, batinuhu makinesi gibi anlattığın için sana hamdolsun. Adem'den ben kendimi seyrediyorum ha, ben orada değilim Faruk. Ben böyle Adem'le bak üstümü açan şeylerle dikkat edersen dura dura konuşuyorum yani. Böyle acayibime gidiyor yani, oralar hep oynuyor. Adem'in zatıyla meşgul değilim zaten. O olmuş bitmiş. Beni fazla alakadar etmiyor. Çünkü ben Adem değilim. Havam da yok yani.
Üstad nerelere girmiş?
Havam, hava olduğu için bende hava, havam yok.
Üstad diyorum nerelere girmiş yani. Ya küllü düsturların uçları diyor ya, hepsini demek ki
Küllü düsturların uçları bunlar. Kaidelerin simgeleri bunlar. Sembol, tiyatral, tiyatro, tiyatro olarak Kur'an'ın anlatımı acayip beni deli ediyor ya. Kah bizi oraya, kah onu buraya misafir ediyor. Kah hakikatiyle evvele taşıyor, ahire, zahire, batına. Kah Kur'an, bütün olaylar bitmiş, herkes cennette, cehennemde, öyle bir üslup var Kur'an'da. Kah dünyada, hadiselerin içerisinde daha kainat bitmedi bir üslup var. Görmedin mi diyor mesela. Oysa görmedi, doğmamıştı Peygamberimiz. Öyle bir üslupla Kur'an kullanıyor ki kainat bitmiş, herkes şey yapmış, cennet, cehennemlikler. Oradaki insanların konuşmasını söylüyor. O da yok ki öyle bir şey.
Kur'an ifadesiyle bazen bizi maziye, en derin yerlerine, ta Adem Aleyhisselam'la. Niye söylüyor be kardeşim? Niye bu gündemi taşıyor yani? Kim bilecekti Adem'le şeytanın böyle bir şey olduğunu? Kur'an niye taşıyor buraya? Bizi ta mazideki kaynağımıza, ta en müşahadetullah cennet cehennemden, ka alemi şehadetten, ta batına kadar taşıyor bu olay bizi. Şu anlatıma bak ya, anlatımdaki kullanan sistematik semboller var. Mesela Kabe'de dönüyorsun. Sembole bak yani. Namazda eğilip kalkıyorsun aşağı yukarı, aşağı yukarı. Yani pervaneler gibi. Elektrik üreten pervane. Aşağı yukarı, aşağı yukarı, aşağı yukarı. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Namaz da öyle. Aşağı yukarı, aşağı yukarı. Ama pervane aşağı yukarı yapınca İstanbul'da milyarlarca elektrik cihazları çalışıyor. İşte insanın da bedenen aşağı yukarı, aşağı yukarı yapınca ruhta bulunan nihayetsiz istidat kabiliyet cihazları çalışıyor. Ee, bir daha. Ve onlara elbette ben size öğüt verenlerdenim diye yemin etti şeytan. O ağacın meyvesini tattılar ve üstleri açıldı. Adem de ey Rabbimiz biz kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize merha rahmetinle muamele etmezsen muhakkak ziyana uğrayacaklardan oluruz. Allah Celle Celaluhu buyurdu. Birbirinize düşman olarak inin. Sizin yeryüzünde bir süre kadar kalıp geçinmeniz gerekmektedir. Temizlenmek için buraya gönderdi. Sıyrılmak, arınmak ve hakikatimizi inkişaf etmek için buraya indirdi. Nereye? İndik cennetten. Burası inmek. Orada yaşayacaksınız. Orada öleceksiniz. Dünya için diyor Allah. Bak. Orada yaşayacaksınız. Orada öleceksiniz. Yine orada dirilip çıkarılacaksınız dedi.
Orada dirilmek nasıl oluyor?
He?
Yani hakikatini bulunca hakikat oluyorsun.
Burası için diyor. Yani e, hakikatini keşfettikten sonra kendini inşa etmek kolay oluyor. Mesela ölüm, şöyle diyeyim. Burada, buradayken ahireti fikren isen yaşarsan, oraya gidince zaten şaşırmazsın. O münker nekir gelince ben şaşırmam, sen de şaşırmazsın. Geldi Azrail Aleyhisselam, canımızı aldı. Biraz tedirgin oluruz, şaşırmayız. Aa kimdir, neyin nesidir ya? Yok, zaten bekliyorduk. Biz zaten aşılıyız bu işe. Mesela sekerat anında, ölüm anında şeytan diyecek ki şu suyu iç, e, İsa'yı kabul et, Muhammed'i inkar et.
E şeytan bir şey yapamaz Nur talebesine. Çünkü biz zaten şeytanın aşısını aşılanmışız. Aşılıyız biz zaten. Biz imanımızı suyun üzerine kurmadık ki şeytan bir bardak suyla alsın imanımızı. Biz adamın ihvasına zaten alıştık. E Münker mekir. E bana zaten burada soru soruluyor. Geçiyor açık saçık. Bakıyor soru bir. Bakıyor musun bakmıyor musun? El cevap bakmadı zaten. E, Münker mekir bana ne yapacak? Sen orada bakmadın ama biz baktı yazdık. Öyle mi diyecek? Yazılı yüzümüze okuyacak işte. Biz zaten alışmışız orayı bura, orayı burada yaşamaya. Şaşırmayacağız ki. Onlar da ne diyor? Sana şaşırmadım diyecekler. Sen zaten böyle diyeceğini biz de biliyorduk zaten. Onlar da bize alışmış. Onlar da bizim kardeşlerimiz. Arkadaştır diyor değil mi? Kabirdeki Münker Nekir'e ne diyor ustad? İki enis arkadaş geldi diyor. Kabrimi diyor genişlettiler, ısındırdılar, yalnızlığımı giderdiler, ay, şey yaptılar. E, kimsesizliğimi, kimsesizliğimi, dar, karanlık, soğuk. İki tane enis arkadaş geldi diyor. Lan Münker Nekir hesaba geldi demiyor ki. Bak ne diyor? Benimle diyor tatlı tatlı sohbet etmeye başladılar diyor. Ulan konuşturmayın beni fazla o kadar da. Ustad öyle demiyor mu? Kabre girdim diyor. İki tane enis arkadaş diyor. Münker ve Nekir namında iki enis arkadaş. Enis zaten, enis ne demek? Burada zaten beraberdik, yaşadım. Mesela Mehmet kardeş sen Afyonlusun. Şimdi ben Afyon'a gitsek veya Zonguldak'ta denk gelsek. Aa kimsin, ne haber, tanışalım mı deriz. Mehmet ya ne haber ya? Aa iyi ya, iyi ki gördüm seni. Mesela ben yapayım Afyon'da, sen Afyonlusun.
Nerelerdeydin?
Ben oraya gelsem, ki öyle dedim bugün, nerelerdeydim. Afyon'a gelsem, ya bilmiyorum ya nereden yiyeceğim, nerede oturacağım, yatacağım. Aa Mehmet ne haber ya? Bir kendimi böyle yan, tabii güvende hissederim, yalnızlığım gider seninle.
Güvende.
Bir kişi daha görürsem biraz daha gider. Şimdi Münker Nekir görünce, ee kardeş ya, yalnızlığımı giderdi diyor. Karanlık kalktı diyor. Kabrimi genişlettiler diyor. Nurlandırdılar diyor. Benimle dedi tatlı tatlı sohbet etmeye başladılar diyor. Zaten burada soru soruluyor be kardeşim. Aa sana haram. Soru bir. Yapıyor musun yapmıyor musun? Ya, o nedir? Yazılı yüzünü okuyor. Öğretmen sınıfta yazılı yapar, bir hafta sonra yüzüne karşı okur. Öyle değil mi? Yazılı burada yapılıyor, soru burada soruluyor, cevap burada veriliyor. Yazılı kağıdını yüzüne orada okunuyor. Böyle böyle soruldu, böyle böyle cevap verdi. Numara da bu. Geldiler diyor. Tamam mı? Şeytan da böyle simge semboldür be kardeşim. Ne ararsın Şam Buhara'da? Hakikati kendinde ara.
Peki. Bu notlar, lemalar iki yüz seksen iki, inşallah yarın bitireceğiz.
İnşallah.
Bitirelim. Ben bu şey olsun diye, e, bu oradan ayet, dikkat ederseniz ayeti, hadisi şerifleri, Risale-i Nur'daki çıkarımları ve ara boşlukları soru sorarak, zira unutmayın, kendinize ve hayata soru sorarak taşınırsınız. Kendinize soru sorarsanız aslınıza taşınırsınız. Kainata soru sorarak, varlığa ve hadiselere soru sorarak ahirete taşınıyorsunuz. Mesela sorayım. Ben kimim? Nereden geldim? Nereye gidiyorum? Neciyim? Sorusu size ahireti bu dünyada yaşamanıza vesile olur. Sebep olur. Hayata ve kendinize soru sorun. Tamam. Bu nedir? Çözemiyorsanız ne değildir? Peki. Ee, sorularınızı da kağıda yazın, deftere. Yarınki derste, gerçi perşembe yoktu ama bitirelim diye. Eğer olmayabilir de olur da, kenara sorularınız şu anda zihninizde tasarlanmış, çıkmış, çıkmış veya bu dersin oluşturduğu soruları, soruları benim benim alemimde belki bilinmiş, çok şeydir sıradan ama belki bazı insanlarca bilinmeyebilir. Onun için o tür sorularınız varsa yazın ki bir de hakikat çıksın. Biz de biliyorsak söyleriz, bilmiyorsak araştırırız. Ve ahir davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.